Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün videomuzda stop loss nedir, nasıl kullanılır bunu anlatmış olacağım. Stop loss nedir, hemen buna bakalım sevgili arkadaşlar. Stop loss kelime olarak İngilizce kaybı durdur anlamına geliyor. Zaten sizler bu kelimeyi de çok aşinasınız. Birçoğunuz da stop loss koymadığınız için kayıplar yaşadınız. Uzun vadede yatırım yapılmış bir ürüne belli bir fiyata gelmeden önce uyarı emrinin verilmiş olma durumudur. Uzun vadede yatırım yapılmış bir ürünü elde tutma durumudur arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir stop loss ile ilgili arkadaşlar grafiğimiz var. Bizler arkadaşlar şurayı destek noktası olarak belirledik ve alım noktamızı gerçekleştirdik. Daha sonra fiyatımız yükseldi gördüğünüz gibi ve biz satış gerçekleştirmedik arkadaşlar. Daha sonra fiyatımız herhangi bir haber akışına bağlı olarak destek fiyatına geldi ve arkadaşlar destek fiyatının altına gelmiş oldu. Ve arkadaşlar sizler destek fiyatının hemen biraz altına stop loss yani zarar durdur koydunuz. Ben mesela yüz bin T L'lik bir yatırım yaptım. iki bin T L'yi ben göze aldım. yüzde iki stop loss koydum ve fiyat burada buraya geldi. Ben dedim ki artık bu zarara katlanamıyorum. Zararı durdur dedim. iki bin T L zararla sattım arkadaşlar. Ve bu fiyat gördüğünüz gibi daha bize yirmi bin lira zarar ettirecekken sizlere iki bin lira zarara uğrattı ama on sekiz bin T L'lik bir zararı kurtarmış oldunuz. Stop loss arkadaşlar hayat kurtarır. Unutmayın bunu. Pozisyon açarken arkadaşlar lütfen stop loss her zaman kullanın. Arkadaşlar size ben şunu söyleyeyim. Ben ilk bu piyasalara girdiğim zaman bana hayat şunu öğretti. Bu piyasalar aslında şunu öğretti. Sizler bir T L'nize bir milyon dolar olarak davranmazsanız arkadaşlar elinize bir milyon dolar geçtiği zaman inanın batarsınız. O yüzden bizlerin arkadaşlar miktarı ne kadar olursa olsun bizim portföyümüzü özenli şekilde arkadaşlar kullanmamız ve korumamız gerekiyor. Bizler arkadaşlar şu amacı edineceğiz. Az zarar çok kar arkadaşlar. O yüzden de bu finansal enstrümanları kullanırken her zaman yapabileceğimiz maksimum kâra ulaşacağız. Sizler için, sizler arkadaşlar ben bunun için stop loss'u, teknik analizde desteği, direnci anlatıyorum. Aslında birçok arkadaşımız da bunu farklı videolarda, farklı fenomenlerde ya da kendi aldığı eğitimlerde görebiliyor. Ama arkadaşlar üstünden geçmenin de faydalı olacağını düşündüm bu videolarda. Gördüğünüz gibi burada stop loss arkadaşlar hayat kurtardı. Siz ne yaptınız? Eğer burada stop olmasaydınız, şurada stop olmasaydınız bu fiyat buraya kadar gelecekti ve sizi büyük bir zarara uğratmış olacaktı. Sevgili arkadaşlar stop loss da bu kadar kolaydı. Videolarımı kısa tutuyorum arkadaşlar. Sizler sıkılmayın diye. Çünkü ileride gerçekten güzel konular bizleri bekliyor. Kanala abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.